Merhabalar herkese. Uzun bir aradan sonra tekrar bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda yenilediğim oda çamaşır odası. Türkiye'de de artık pek çok kişi küçük tuvaletlerini ya da koridordaki küçük alanlarını çamaşır odasına dönüştürebiliyor. Ben de çamaşır yıkarken çok zorlandığım, çok kullanışsız bir odayı daha kullanışlı, daha verimli hale getirmek istedim. Bu gördüğünüz makine çamaşır makinesi Amerika'da. Yukarıdan açılıyor. Türkiye'deki gibi önden açılan da var ama bu model de burada hala çok tutuyor. Merdaneliden hallice bir tık daha iyisi çünkü kendisi sıkıyor normalde. Ama benim bu makinem maalesef kendisi sıkmamaya başlamıştı artık ve yenilemek zorunda kaldık. Bu alanı da daha rahat, daha ferah kullanabilmek için ona göre bir tasarım yaptım. Bu karşıdaki de kurutma makinesi. Şimdi odayı yapmak için ilk önce tabii ki ihtiyaç listesine ihtiyacım var. Aslında makine bozulmasaydı üzerine sadece düz bir dolap istiyordum. Ama plan değişince ben de farklı bir çözüm düşündüm. İlk olarak boyamak gerekiyor tabii ki. Daha sonra depolama alanı gerekiyor. Bu üstteki rafı hiç sevmiyorum. Amerika'da bu her yere konan bir raf. Tel ve aralıklı. Hiçbir şey konmuyor. Her şey düşüyor ve çok yukarıya konuyor. Yeni düşündüğüm yerleşim planında dolabı dikey bir şekilde koymaya karar verdim. Üzerine de tabii ki dekoratif raflar ekleyeceğim ki video çekmemin bir amacı olsun. İşte o gün geldi ve artık bu raftan kurtuluyorum. Kocaman vidalarını çok büyük bir zevkle çıkartıyorum. Aslında bu duvara duvar kağıdı yapmak istiyordum ama makine gelene kadar bazı işlerimiz çıktı. Maalesef yetiştiremedim. İşte büyük dönüşüm şimdiden başladı bile. Makinamız geldi. Eski kurutma makinesinin altından da pas akmış. Bu da ortaya çıkmış oldu. Ve şimdi ilk olarak tabii büyük delikleri doldurdum ve ardından zımparaladım ve artık badana boya işine geçebiliriz. Videoda duvarlar o kadar temiz gözüküyor ki aslında bu duvar boya bile değil. Sadece astar çekmişler. Yakından çekince pislikleri gözüküyor ve üzerine boya yapmayı bile zahmet etmemişler. Sadece astarla duruyordu. Beyaza boyamayı düşünüyorum. Daha temiz bir görüntü olsun istiyorum. Aslında pencere olmadığı için koyu renk de yapabilirim ama evin pek çok yerini koyu yaparak hevesimi aldım. O yüzden burası da biraz tatlış olsun istedim. Oda küçük olduğu için boyama işlemi sadece 2 saatimi aldı. Sadece arka taraflara kolum zor uzandığı için oralarda biraz uzun sürdü. Tavan dahil her yeri boyadım. Ayrıca bu pası silmeye çok çalıştım ama bir türlü çıkmadı. Zaten bu yerdeki taşları pek sevmiyorum. Seven varsa karışmam ama ben şahsen görüntüsünü sevmiyorum. Temizlediğin zaman temizlemiş gibi görünmüyor. Ben de geçici bir çözüm olarak üzerine böyle AliExpress'ten getirttirdiğim, Çin'den getirttirdiğim karoları koyuyorum. Bu evi satarsak daha sonraki ev sahibi taşları seviyorsa üsttekini çıkartır, altındaki taşlara ulaşır. Hep ileriyi düşünerek bir şeyler yapmak zorundayım. Çünkü taşları değiştirmek çok masraflı ama sevmediğim taşla da yaşamak istemiyorum. Hem geçici hem kendi zevkime göre hem de ucuz bir yöntem bulmuş oldum. İstediğim yerin ölçülerine göre Ikea'dan çok güzel bir ayakkabılık buldum. Onlar kendilerine ayakkabılık demişler ama ben bunu deterjanlık yapacağım. Kapakları raylı olduğu için çok da kullanışlı oldu benim için. Bu arada yere koyduğum karoların rengi aslında çok soft, açık gri. Ama kamerada çok koyu görünüyor. Şimdi geldik karşı duvara. Aslında böyle beyaz bırakacaktım ama bana çok sade geldi. Çünkü daha öncesinde dediğim gibi duvar kağıdı düşünüyordum. Onu da yapamayınca çok böyle kısa sürede ne yapabilirim diye düşündüm ve sadece düz çizgiler çizmek istedim. Önce kurşun kalemle çizdim. Hani nasıl duracak ona bir bakayım dedim. Çünkü hani silinmeyeceği için diğer kalem pek de güvenemedim kendime. Solağım ve düz çizgi çizmekte maalesef problemliyim. Cetvelle bile olsa düz çizgi çok zor çizebiliyorum. Yine de ya Allah dedim ve çizdim. İlk başta ilk çizgimde problem oldu gerçekten. Daha sonra problemin ne olduğunu anladım. Diğerlerinde gayet güzel yapıyordum ki sona doğru tekrar bir küçük problem yaşadım. Tabii düzeltilebilir. Üstüne astar çekip tekrar boyayabilirim aslında. Ama bir şekilde onları kapatmayı planlıyorum açıkçası. İki küçük hatadan bir şey olmaz. İnsan her şeyini kendi yapınca mutlaka hatalar oluyor. Profesyonel değilim sonuçta ev tadilatında. Ama yine de her şeyini kendim yapmak istiyorum. Dolabın arkası da gözükmeyeceği için orayı da yapmıyorum ve rafları asmaya başlıyorum. Bu raflar Ikea'nın mutfak tezgahı. Bu tezgahı böyle büyük bir şekilde aldık. Arkasından eşim sağ olsun kesti benim için. Ve alttaki dolabın da üstüne yine raf ekledim ki raflarla bağlantısı olsun. Çünkü tek başına beyaz aşağıda çok yalnız kaldı. Ben de renk uyumu olsun diye ona da ekledim. Ardından bir de askılık ekliyorum. Kurutma makinesinde kurutamayacağım şeyleri asmak için. En sevdiğim ve en kolay bölüme geçiyoruz şimdi. Küçük dokunuşlarla dekorasyonu tamamlıyorum. Deterjan paketlerinin de gözükmesini istemiyorum. O yüzden bir kutu aldım. İçine deterjanımı koyacağım. Ve bir de ışık çok az kalıyordu köşede. Oraya da bir ışık ekliyorum. Bir pırıltı olsun. Tabii ki dekorasyonun vazgeçilmezlerinden tablolar ekliyorum. Benim favorilerim tabii ki de çiçekler, ev bitkileri. Ama burada cam olmadığı için mecburen yapma çiçek ekliyorum. Açık rafların estetik gözükmesi ve toplu durması için kutular çok önemli.
Yine her zamanki gibi gözüme az geldi yeşillik. Askıya bir tane daha fresh, daha organik bir görüntü elde etmek için bir tane daha okaliptüs yaprağı ekliyorum. Tabii ki bu da gerçek değil. O da gerçekten bambaşka bir şekil aldı ve eski halini tekrar hatırlayalım. Ve şimdi de yeni hali. Bu yenileme videosu sadece çamaşır odaları için değil, bu küçük alanı eğer evinizde bir küçük alanınız varsa ve ne yapacağınızı bilemiyorsanız kahve köşesi yapabilirsiniz. Çocuklarınızın odasında ya da yatak odasında ya da çalışma odanız varsa orada, salonda, koridorda bile böyle küçük alanları çok güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. İlla küçük yapmanıza da gerek yok. Bunun enini genişletip istediğiniz büyüklükte yapıp dekorasyonunuzu tamamlayabilirsiniz. Bu arada %95 bu odaya sadece ben gireceğim. Belki ev ahalisi sadece çamaşır atmaya girecekler ama sadece başkaları için değil, kendi göz zevkim için de bu odayı tasarlamak istedim. O yüzden her şeyini A'dan Z'ye ben yaptım ve çok da uygun fiyata getirdim. Evet arkadaşlar, bu seferki videomun da sonuna geldik. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin görüş ve düşünceleriniz benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.